Merhaba sevgili izleyiciler, sektörlere yönelik yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız ise Ankara Çubuk. Çubuk'ta emlak sektörüne yönelik hizmet veren, kendi dalında, kendi sektöründe lider bir firma olan Demiroklar Emlak'a konuk oluyoruz ve yanımızda brokerlarımız Sayın Osman Akın Demirok ve İlhan Saçkesen ile birlikteyiz.
İlhan.
Merhaba.
Merhaba efendim, çubuğumuza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Merhaba. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız efendim?
Sağ olun, biz de iyiyiz. Tabii ki hizmetlerle ilgili bilgi alacağız ama öncelikle Osman Bey'den firma ile ilgili biraz bilgi almak istiyorum. Ne zaman kuruldu, nasıl oluştu?
Çubuk'ta Demiroklar Emlak 2008 yılında kurduk. Çubuğu sevdiğim için, çubuğa katkı sağlamak için, bir şeyler ileriye dönük bir şeyler yapmak için bu kurumu, bu şirketi kurmuş bulunmaktayız.
Hı hı. Evet, bununla birlikte tabii ki birçok hizmetimiz var. Öyle değil mi?
Gayet doğal, gayet
Ne tür hizmetler veriyoruz Çubuk halkına? Sadece Çubuk değil tabii ki.
inşaat sektöründe, arsa alım satımında, diğer tarla bazında bir takım yatırımcılara hizmet vermekteyiz.
Hı hı.
Bu bize bu hizmetlerden dolayı çok mutlu olmaktayız.
Hı hı. Tabii bunun yanı sıra tabii ki hizmetlerimiz sadece bununla sınırlı değil. Bunun haricinde ücretsiz ekspertiz hizmetimiz var.
İlla ki tabii bankalardan geliyorlar, bilgi amacıyla teşekkür belgeleri alıyoruz.
Öyle değil mi?
Bizi davet ediyorlar, ekspertiz yapıyoruz, gidiyoruz, bilgi veriyoruz.
Hı hı.
Tapudan işlem bitene kadar arkasında duruyoruz. Sonuna kadar işlemlerini bitir, takip ediyoruz, evet.
Takip ediyorsunuz değil mi? Tabii bu da çok güzel bir şey. Çünkü bu anlamda güvenilir bir emlakçı olmak özellikle bu sektörde çok çok önemli. Bu sektörle ilgili, şu an sektörün durumuyla ilgili neler söylemek istersiniz?
Sektörün durumuyla ilgili şu anda gayet güzel devam etmektedir.
Hı hı.
Yatırımcılarımız geliyor, soruyor, araştırıyor. Biz de onlara ön bilgi, analiz şeklinde gidiyoruz, gösteriyoruz. Güzel bir şekilde
Hı hı.
ölçtürüyoruz. Onun almasında bir sıkıntı olmayacağını, ileride güzel şeyler yapılacağını
Aslında yatırımlarının ne kadar değerlenebileceğini, ileriki dönemlerde çok güzel yatırımlara dönüşebileceğini bunları anlatıyoruz zannediyorum, değil mi?
bileceğini. Evet. Ve inşaat sektöründe onu yaşadık.
Şu anda inşaat sektöründe onu yaşadık.
Hı hı.
Vatandaşlar gayet memnun.
Hı hı.
Oturanlar memnun. Müteahhitlerimiz memnun. Şu anda da çalışmalar bu şekilde devam ediyor.
Peki bu sektörde uzun zamandan beri varsınız. Bu anlamda az önce dediğim gibi güvenilir olmak, güvenilir bir firma olmak, güvenilir bir kişi olmak çok önemli. Çünkü insanlar yıllardır biriktirdiklerini, birikimlerini size teslim ediyorlar, sizin ellerinize teslim ediyorlar.
Evet, tabii ki.
Doğrudur.
Bunları da en doğru şekliyle yönlendirmek ve bunlara daha sonrasında kar getireceğini bildiğiniz yerleri zannediyorum satışını yapıyorsunuz, öyle değil mi?
Doğrudur efendim. Doğrudur efendim. Şimdi yatırımcıların isteğine göre, şekline göre ona göre yatırıyoruz. Tabii bu miktar meblağ konusunda da bölgelerimizin belli bir şeyi var.
Hı hı.
Ne diyelim?
Bir rayiç değeri var değil mi?
Rayiç değer vardır. Bunları belirliyoruz. Ona göre çalışmalarımızı o şekilde yapıyoruz.
Çok güzel. Bu da zaten sizin güvenilirliğinizi en sağlam şekliyle anlatıyor. Ama bunun haricinde
Bizim de ayrı bir de özelliğimiz var. Vatandaşla alıcıyla satışı her an karşı karşıya getirip bu şekilde güzel bir anlaşma zemini karşılıklı protokol bazında, sözleşme bazında bu şekilde yan yana getirip güzel bir hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı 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 hı. Aslında şeffaf bir hizmet politikamız var diyorsunuz aslında burada.
Hizmet politikası, evet, evet doğrudur.
Anlatmak istediğiniz bu. Bu anlamda da zaten şeffaf bir hizmet kalitesi, şeffaf bir hizmet anlayışıyla çalışmalarınızı devam ettirdiğinizden dolayı da güvenilirliği sağladınız zannedersem.
Evet. Bizle çalışmalar zaten bizim müşterilerimiz bizden devamlı çalışıyor. Bir günlük değil bizim çalışmalarımız. Bizi arayan müşterilerimiz bize sadece telefonla hesaplı yerin olup olmadığını sorar. Nerelerin olduğunu biz bilgilerini veririz. Bizden tekrar eğer hesaplıysa zaten biz onu alırız, kendimiz alırız onlara.
Evet.
Ve satışında yetkisinde biz belirleriz. Kendileri değil. Yani kendileri ha nasıl olur? Eğer ihtiyaç doğuyorsa kendilerinde şeyinde satın diye biz o zaman satarız. Ama öbür türlü bizim müşterilerimiz daima güvenilir. Biz de onlara karşı güvenilir bir şekilde karşılıklı çalışmalarımız devam ediyor.
Evet, kaliteli hizmetimizden asla taviz vermiyoruz.
Tabii, tabii ki, tabii ki. Hayır.
Bu anlamda da tabii halk arasında bir ön yargı var.
Biz evet.
İşte emlakçıya gidilir mi? İşte emlakçıya neden gideyim gibi.
Evet.
Sizce neden gitmeliler?
Evet. Vallahi güvenmeleri gerekir çünkü emlakçılar güvenilir bir insanlar. Çünkü yapılan işleri daima dürüstçe her şey tapudan araştırılır. Üzerinde icrası ipoteğe olup olmadığına dair araştırılır. Ondan sonra tapunun kimin adına şeyleri kayıtları çıkartılır.
Tertemizce, güzelce her şey üzerine tapusu yapılır. Hiçbir sıkıntı yaşanmadan. Ama kendi aralarında olanlar duyuyoruz biz. Alıyorlar, bakmışın dolandırılmış, tapuya parasını alamamış, çekini senedini alamamış.
Yani değil mi?
Bunlar bu olaylar emlakçıya bu yüzden gelmeleri yani insanların ha tabii ki çok var.
Tabii bu tür avantajları var. Bu da çok önemli çünkü insanlar birikimlerini sizlere teslim ediyorlar.
Tabii ki. <coughs> Evet.
Dediğimiz gibi bunları da en doğru yönlendirmek, en doğru yerlere kanalize etmek sizin elinizde.
Tabii ki. Evet, tabii ki.
Bu da sizin güvenilirliğinizi sağlıyor.
Evet efendim. Doğru söylüyorsunuz. Çünkü bizim çalışmalarımızda şükürler olsun bugüne kadar daha hiçbir tane bizim kapımıza gelip de şöyle olmuş diyenini görmedik. Olmaz da.
Evet,
Olumsuz değil,
Çünkü
kasaptan, bakkaldan gidip ev
olumsuz.
evet ha tabii ki.
alana kadar en azından gidip karşılarında bir muhatap, satış sonrası da yine bir muhatap bulabilecekleri bir adresiniz var sonuçta.
Tabii ki. Aynen öyle. Tabii ki bizim tabii müşterilerimiz bize gelirler. Yer almadan önce biz otururuz, sohbetimiz, muhabbetimizi, çayımız, kahvemiz, yemeğimizi yeriz. Ondan sonra yerlere gider gösteririz. Beğenirlerse biz de buraların şu karda şu hesaplı olduğunu, şu yatırımlarda şu kadar kar olacağını açıklarız ve bunda karşılıklı diyalog içerisinde şey olursa anlatırız, alırız. O üzerine alırız.
Evet, gerçekten de bu da çok çok önemli. Dürüst hizmet politikasıyla çalışmalarımız devam ediyor.
Evet. Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür
Sağ
verdiğiniz
ederiz.
olun.
Biz tanıtımızdan dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.
bilgiler için, bizi ağırladığınız konuk. Biz teşekkür
Çubuğa bir katkı
Sizlere çok teşekkür ederim.
ediyoruz.
sağlarsanız mutlu eder bizi.
Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Demiroklar Emlak'tan, Çubuk'tan aktaracaklarımız bu kadar. Ankara turumuz devam edecek. Ama ne zaman kısa bir aradan sonra bizi izlemeye devam edin.